Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. En sonki bölüme dair hiç gram bir şey hatırlamıyorum. Neredeydik? Şuraya filan gelmiştik. Amına kodumunun aile babası da bir türlü ölmemişti. Orospu çocuğu. O gerçek hakiki bir orospu çocuğu. Ondan sonra daha ne oldu? Böyleyiz. O ipneyi yendik. İnşallah bir daha canlanmaz. Canlanırsa yedi sülalesini birden havaya atıp yere inerek siktir et, boş ver. Daha konuşmak istemiyorum o yavşak hakkında. Onu, onu görmek bile istemiyorum. İşte buraya geldik. Buradayız. O kadar. Telefon mu çaldı lan bakalım. Bitti. Oyuna geçelim artık. Çok konuşmayı sevmiyorum. E niye çalıyorsun o zaman ya? Aa dur bak şunu da hatırladım. Kimin bu? Zoe'nin memesi. Ay. Neyi ya? Neydi lan bu? Amına koyayım adını unuttum. Şeye takılıyor, göğüse takılıyor işte. Lan biliyordum adını unuttum. Neydi lan bu? Boş ver. Bu neymiş? Çok önemli değil. Burada da bir şey bulamadım. Steroidler kalıcı olarak maksimum canı arttırıyor. Asti. Vay canına. Bu ne? Sabit sabitleyici kalıcı olarak şarj değiştirme hızını arttırıyor. Vay. Bilmiyorum ya. Bak burada kim yaşamışsa gerçekten Zoe yaşıyor değil mi? Bu evde çünkü böyle yemekler bulmak çok zor amına koyayım. Adamlar hayvan götü filan yiyor. Enteresan bir kabile bunlar. Ben bu bozuk paraları götüme mi sokacağım? Niye toplayayım? Amına koduğum zaten gram mermimiz var. Bu ne lan? Takmıyorum. Siktir git. Şuraya bakabilir miyim? O çok iyi. At bunu. Hiçbir işime yaramıyor. Boşu boşuna durmasın envanterimde. Sinir sistemi üzerindeki etkisi olan hapları öylece yutamazsın. Öncelikle bunları ilaca dönüştürmesi. Az siktir. İstemiyorum. Siktir. Bozuk tabanca. Bu tabanca bozuk ama tamir kitiyle onarılabilir. Ya senin tamir kitinin de amına koyayım senin de. Boş ver. O şeyi şu an işime odaklanmak istiyorum. Yani oyunuma. İşte bu aileyi öldürme işi.
Kesinlikle çok az. O ne lan? Bu çocuk. Kafa asmış oraya. Yok ki. Tamam ben gidiyorum buradan. Bak bak bak. Sonra gene gidiyor.
You made it. You're the first I've ever seen make it this far.
Başardın. Hmm. İlk sensin.
So what is it you need me to do?
İstediğin şey nedir? Buradan gitmeme yardımcı olacak.
Is it gonna help me get out of here?
Yes. Now listen carefully, Ethan.
Evet, şimdi beni dikkatle dinleyin.
My family and I, our bodies are contaminated.
Ailem ve ben bizim vücutlarımız enfekte durumda.
I can't leave the property unless I get it out.
Bu zehri atmadan buradan çıkamam. Aynı şey Mia için de geçerli.
And the same goes for Mia.
Is there a way to get it out?
We need the serum.
Zehri atmak seruma ihtiyacımız var.
It should clear whatever this stuff is out of the body.
Bu şey
As long as you're not too far gone.
gerekiyor tabii ki çocukların da.
All right, so where is it?
Tamam o zaman serum nerede?
If I knew where one was, I'd already be long gone.
Yer nerede bilseydim çoktan burayı terk etmiştim ama ben eski evde bir yerlerde birkaç tane varmış.
But I have a feeling my mother has hidden some inside the old house somewhere.
So if we get this thing, I can help Mia and we can get out of here?
Ben eğer
Right.
aynen ve ben de gidebilirim.
And so can I.
Eski ev hemen yanında görmen imkansız.
The old house is near the water. You can't miss it.
All right.
Görmemen imkansız.
I just hope you can handle my mother.
Umarım annemi idare edersin.
Your mother?
Be careful.
Dikkatli ol, seni arıyor olacaklar.
They'll be looking for you.
Ulan bak şimdi anladım. Şu Zoe bu ailenin tek akıllı çocuğuymuş. Bir tane de beyni taşaklarında çalışan bir oğlan vardı herhalde. Değil mi? Dur lan nereye? Ananı sikerim bir dur ha. Şuradan mı? Kulağım kaşınıyor. Ben toparlayamadım kendimi ya. Şimdi usta olur da eğer kayıtta bu sesim yine gitmezse anasını sikerim ha. Harbiden amına koyarım ben böyle işi. Oyunu son kayıttan almak istemiyorum bir daha. Şimdi bunun ne olduğuna hiçbir fikrim yok. Eee. Eee. Burası bir çocuk. İki tane bir şey istiyor. O ne lan? Ben nasıl bir yere düştüm ya? Keşke siktir olup gidebilseydim şuradan. Tamam, buradan yardırıyorum.
Ya ne olur ne olmaz. Mermilerimi falan doldurayım. Aa bak lan. Dur, burası şeydi. Bizim Mia'yı mı kovalıyorlardı burada? Al. Hiçbir şey yok. Boş. Lan dur lan bir. Burada ne var, hiçbir şey yok. Siktir git. Git lan. Seni de kestiler bak dibine torse. Güle güle. Siktir et ama. Siktir et, oraya gitmek istemiyorum. Ananı sikeyim, her türlü aynı yola çıkıyor. Ha sikiyorlar, dur. Lan. Amına koyayım, ben oraya nasıl geçeceğim? Sikerim ha. Yukarı çık. Yukarıda sakın yukarı çıkma. Ananı sikeyim, yarraydım, dur.
Bana ilaç lazım. Ananı sikerim, bana ilaç lazım. Son ilacımı orada kullandım. Bak ne? Bu ne lan? Katı yakıt. Bir katı madde tutuştuğunda güçlü bir şekilde yanar ve kullanılmaz. Hiçbir şey anlamadım ama umurumda değil. Öleceğim, sikecekler beni ha bu gidişle. Ya ananızı sikeyim, amına koyayım, bu ne ya? Neydi lan, bir şey verin lan bana. İyiyim lan. Lan onu yapamıyorum, bunu yapamıyorum. Orospu çocukları, nereye gideceğim ya ben? Eski evin haritası. Tamam. Sergi salonu. Bu ne lan, burayı hatırlıyor gibiyim sanki daha önce. Tetikleyici. Ne gibi görünüyor? Başka bir şeyle birleştirebilir gibi görünüyor. Neyle? Ananı sikeyim, neyle birleştireceğim orospu çocuğu? Yok et lan. Bir tane bir şey yok et ama. Böyle uğraşamam. Siktir git. Evet. Bu ne şimdi? Güçlendirerek eşya bulmayı kolaylaştır. Ananı sikeyim, ben bunun için mi?
Orospu çocuğu ya. Canım yok ya. Daha fazla eşya taşıyabilirsin. Ananı sikeyim, bundan bahsediyorum amına kodumunun ipneleri. Şimdi gelin bakayım başka bir şey var mı? Bunu at. Gönder benim şeye. Bu ne? Bunu istemiyorum. İstemiyorum, bunu da istemiyorum. Birkaç yuva açıldı. Bunu buradan bir kaydedelim. Yeni kayıt olsun lan. Sen de bunu birleştireceğim. Yakıcı için yakıt. Orospu çocuğu yakıcı için yakıt da ben onu nasıl şey yapacağım? Alevlendireceğim. Konuşmayı da öğrenmem lazım bir gün. Buralık bir şey yok. Buralık da bir şey yok. Ananı sikerim bak. Hepsinin amına koydum. Siktirip gidin lan. Piçler. Orada benim ebemi atlarlar. Lan donma, ananı sikeyim, donma. Hah. Göt. Ateşleyici. Birleştir şunu artık amına koyayım. İşte bu be. İşte bu be. Amına kodumunun piçleri sizi. Aha da şimdi gelin lan. Götler.
Orospu çocuğu. Yan amına koyayım. Yanın lan. Ben de yanıyorum galiba. Ha yok ettim. Amına kodumunun piçleri. Sikerim lan hepinizi. Götler saniye içinde tekrar toparlanıyor bunlar. Bir kere daha vursalar yanacağım. Şunu bir yenile. Başka bir şey. Götüyle nefes alıyor bizim adam artık. Ver lan şunu. Güçlü kimyasal sıvı mı? Kıçıma mı sokayım? Ver işte ya. Sikeceğim anasını arvadını satayım ya. Bu bir tür alev makinesi planı gibi gözüküyor. Ananı sikeyim şimdi mi? Ben nereden nereye geldim? Ananı sikeyim dönüp dolaşıp aynı yere geri mi geldim? Serumu bulmak için eski evi araştır. Burayı. Tamam. O tarafa gidemiyor. Kesinlikle gidemiyor.
Alevim bitti. Ananı sikeyim, alevim bitti. E yarraydık o zaman, ne yapacağım ben? Atlattım lan. Artık yok değil mi? Dur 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 dur, sikecekler. Topallaya topallaya gidiyor zamana koyayım. Bana şunu versene, ben şunu yemek istiyorum. Ya amına kodumun ibnesi. Bunu da aldım. Ananızı sikeyim hepinizi. Hiçbir şeyle bağlanmıyor. Amına koyayım, gidin lan. Boş ver boş ver, diğer taraftan gideyim ben, boş ver. Sakat oldum amına koyayım. Sikerim bak hepinizi. Tamam iyiyim. Lan ver lan. Hah.
Ben şuraya gideceğim. Ne var lan bunun içinde? Bir tane ama çok işime yaradı var ya. Of. Anlatamam nasıl işime yaradı. Burası siktir olup gitsin. Bu amına kodumun yerinden gitmek istiyorum artık ya. Sikeceğim böyle işi ya. Siktir gidin lan. İşler. O da yandı amına koyayım sonunda. Şifalı bitkiler. Sikim. Çok şükür. Şifalı şifalı. Mis iyi geldi böyle bir kendime rahatlama geldi ya. Amına koyayım burası ne lan? E sikerim ya, bölüm böyle olsun. Boş ver. Hiçbir şey yapmadım. Giriş, yemek odası, su istasyonu, sergi salonu, serumu bulmak için eski evi araştır. Ya bir siktir git amına koyayım, bu nasıl bir ev ya? Böyle evi yapanın ebesini pandikliyim ya. Anasını sikeyim bu evi. Böyle bir şey olmaz usta, dur. Harbiden sik. Boş ver. Bir dahaki bölüm oynarım artık. Şunu ya tekrardan beş, altı.
Bugünlük de bu kadar. Pek bir şey yapmadım zaten. Ben şu silahı bozmasaydım var ya, böcek yaraklarını sokuyorlardı bize. Harbi diyorum bak. O yüzden bu bölüm görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Güle güle. Bay bay.